Bir korse, bir dürbün, unutulmuş bir kap. Dünyayı değiştiren şeyler bazen en küçük ayrıntılardır. Tarih boyunca birçok felaket ve dönüm noktası basit bir tesadüf ya da küçük bir ihmalle başlamıştır. Bugün tarihin akışını değiştiren o kritik anları ve gözden kaçan detayları keşfedeceğiz. Hazır olun. Çünkü her biri sizi hem şaşırtacak hem de düşündürecek. bir. John F. Kennedy. Korseyle gelen ölüm. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç Cuma günü. Dallas'ta. Gökyüzü açıktı. Güneş, başkanın arabasının krom kaplamasında parlıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John Fitzgerald Kennedy, eşi Jacqueline'le birlikte üstü açık bir Lincoln Continental'le halkı selamlıyordu. Kalabalık coşkulu, yüzler gülüyordu. Oysa birkaç dakika sonra dünya tarihinin yönü değişecekti. Kennedy, uzun yıllardır ciddi sırt ağrılarıyla yaşıyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir gemi kazasında yaralanmış, omurgasında kalıcı hasar kalmıştı. Ağrıları o kadar şiddetliydi ki ayakta durmakta bile zorlanıyordu. Bu yüzden özel olarak yapılmış bir sırt korsesi kullanıyordu. Korse, belden omuzlara kadar uzanıyor ve vücudunu dik tutuyordu. Ancak bu destek aynı zamanda doğal hareket kabiliyetini de sınırlıyordu. Kennedy, özellikle uzun süren gezilerde bu korseden asla vazgeçmezdi. Dallas gezisinde de giymişti. Saat on iki otuz civarında başkanın konvoyu Dealey Plaza'ya girdi. Tam o anda Texas Kitap Deposu'nun altıncı katında bir adam tüfeğini doğrulttu. Lee Harvey Oswald. İlk mermi sesi duyulduğunda herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Kennedy göğsünden vurulmuştu. Refleks olarak öne eğilmek istedi ama korse vücudunu dik tuttu. Birkaç saniye sonra ikinci mermi geldi. Bu kez başına isabet etti. Jacqueline Kennedy'nin çığlıkları motor seslerine karıştı. O an, tarihin akışı bir anda değişti. Uzmanlar sonradan şu sonuca vardı. Eğer Kennedy o gün korsesini takmasaydı, ilk kurşunun etkisiyle öne yığılacak, ikinci mermi onu ıskalayacaktı. Ama o dimdik durdu. Güçlü görünmek için, ağrısını gizlemek için taktığı korse, onu hedef haline getirdi. Dallas'ta sadece bir başkan ölmedi. Bir ulusun umudu, bir dönemin masumiyeti, bir çağın inancı da o arabada sönüp gitti. Ve bütün bunların ardında sadece bir kumaş parçası vardı. Bazen kelebek etkisi, rüzgarla değil, bir başkanın sırtındaki korseden başlar. iki. Titanic. Dürbün anahtarıyla gelen felaket.
Nisan bin dokuz yüz on iki. İngiltere'nin Southampton limanında dünyanın en görkemli gemisi Batmaz denilen gemi ilk yolculuğuna hazırlanıyordu. Lüksün, ilerlemenin, insan zekasının bir simgesi. iki bin iki yüzden fazla yolcu Amerika hayalleriyle gemiye biniyordu. Ancak kader küçücük bir ayrıntıyı unutmamıştı. Titanic yola çıkmadan hemen önce gözcülük görevi değiştirildi. Gemiden ayrılan ikinci kaptan David Blair telaş içinde limana indi. Ama cebindeki bir anahtarı fark etmedi. Gözcülerin dürbünlerinin bulunduğu dolabın anahtarı. Yeni göreve başlayan gözcüler dürbünleri kullanamadı. Bu, o dönemde küçük bir sorun gibi görünüyordu. Kimse birkaç gramlık bir metal parçasının tarihin en büyük deniz felaketlerinden birini tetikleyeceğini bilmiyordu. on dört Nisan gecesi Kuzey Atlantik buzullarla doluydu. Hava sakin, deniz neredeyse bir ayna gibiydi. Bu da buzdağlarını fark etmeyi daha da zorlaştırıyordu. Gözcüler dürbünsüz bir şekilde nöbet tutarken saat yirmi üç kırkta karanlıkta beyaz bir silüet fark ettiler. "Buzdağı önde!" diye bağırdılar. Ama artık çok geçti. Geminin rotası çevrildi. Motorlar durduruldu. Ama devasa gövde buzdağına çarpmaktan kurtulamadı. Çelik kaplamalar yarıldı. Sular ambarlara doldu. Titanic, yaklaşık iki saat kırk dakika içinde okyanusun derinliklerine gömüldü. bin beş yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Yıllar sonra kurtulan mürettebat, mahkemede o unutulan anahtardan söz etti. Ve belki de o dürbünler olsaydı, buzdağını birkaç dakika önce fark edecekler, rotayı zamanında değiştireceklerdi. Bir anahtar. Bir cebin içinde unutulmuş küçük bir metal parçası, bin beş yüz canın kaderini belirlemişti. Kimi zaman tarih, bir anahtarın dönmemesiyle yazılır. üç. Hitler. Reddedilen ressamın kararan dünyası. bin dokuz yüz yedi yılı. Genç bir adam elinde çizim dosyalarıyla Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'nin kapısında bekliyordu. Hayali, ressam olmaktı. Günlerini resim yaparak geçiriyor, sanatla dolu bir hayat düşlüyordu. Adı Adolf Hitler'di.
Jüri üyeleri onun çalışmalarını inceledi. Ancak figür çizimlerini yetersiz buldular. Yetenekli değil, dediler. Genç Hitler eline geçen red mektubuna uzun süre baktı. O an hayatının yönü değiştiğini bilmiyordu. Bir yıl sonra bir kez daha başvurdu, yine reddedildi. Umudunu kaybetti, parasız kaldı, Viyana sokaklarında yaşamaya başladı.
Bu yıllarda yaşadığı yoksulluk, dışlanma ve öfke içinde karanlık bir nefret tohumunu büyüttü. Eğer o okul onu kabul etseydi, belki bugün Viyana müzelerinde imzasını taşıyan tabloları olurdu. Ama reddedilmesi onu sanattan uzaklaştırdı, intikam ve üstünlük fikrine yaklaştırdı. O küçük karar, bir sınav sonucu, bir red mektubu yavaş yavaş Avrupa'nın karanlığına dönüştü. Milyonlarca insanın yaşamına mal olan bir ideolojinin başlangıcıydı bu. Kelebek etkisi tam da budur. Bir sanat jürisinin verdiği sıradan bir karar, tarihin en kanlı savaşını başlatacak bir zincirin ilk halkası olmuştu. Bazen bir hayalin reddi, milyonların kabusuna dönüşür. dört. Franz Ferdinand. Yanlış sapakla başlayan savaş. bin dokuz yüz on dört yılı, yirmi sekiz Haziran. Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand ve eşi Sophie, Bosna'nın başkenti Saraybosna'da resmi bir ziyaretteydi. Sokaklar kalabalıktı, İnsanlar coşkuyla el sallıyordu. Ama o gün şehrin bir köşesinde genç bir milliyetçi örgüt suikast planı yapıyordu. İlk saldırı başarısız oldu. Atılan bomba hedefi ıskaladı. Arşidük'ün arabası hızla oradan uzaklaştı. Herkes derin bir nefes aldı. Ama kaderin oyunu henüz bitmemişti. Ziyaretin ilerleyen saatlerinde Ferdinand hastanedeki yaralı askerleri ziyaret etmek istedi. Konvoy yeniden yola çıktı. Tam o sırada şoför yanlış bir yola saptı. O yanlış sapak tarihin yönünü değiştirecekti. Çünkü o sokağın köşesinde başarısız suikasttan umudunu kesmiş olan Gavrilo Princip adlı genç oturuyordu. Şans eseri karşısında Arşidük'ün arabasını görünce silahını çekti. İki el silah sesi duyuldu. Ferdinand ve eşi oracıkta hayatını kaybetti. O anda yaşanan şey sadece iki kişinin ölümü değildi. Bu olay domino taşları gibi bir zincirleme tepkiyi başlattı. Avusturya, Sırbistan'a savaş ilan etti. Ardından ittifaklar devreye girdi. Birkaç hafta içinde tüm dünya ateşe sürüklendi. Birinci Dünya Savaşı başladı. Ve tüm bu felaket aslında bir yanlış sapakla başlamıştı. Bir sürücünün küçük bir hata yapması, milyonlarca insanın ölümüne yol açacak bir zinciri tetikledi. Kelebek etkisi. Bir direksiyonun birkaç santim çevrilmesiyle bütün bir yüzyılın kaderi değişti. beş. Çernobil. sıfır bir yirmi üç. Tarihi değiştiren patlama.
bin dokuz yüz seksen altı yılının Nisan gecesi. Ukrayna, Çernobil Nükleer Santrali. Her şey sessiz, her şey rutin. Ama o gece görünmeyen bir tehlike çoktan hazırlığını yapıyordu. Gece vardiyası başladı. Operatörler reaktörü test etmek için kontrol odalarına girdiler. Ekranlar, göstergeler, hepsi normal görünüyordu. Ama reaktörün tasarımı kusurluydu. İnsan hatasıyla birleşince felaket kaçınılmaz hale geldi. Test başladı. Güç seviyesi düşürüldü. Bazı güvenlik sistemleri devre dışı bırakıldı. Her saniye odadaki havayı daha da ağırlaştırıyordu. Ve saat bir saat yirmi üç. Gökyüzü bir anda gündüze döndü. Reaktör patladı. Bir bulut yükseldi. Ama bu sıradan bir bulut değildi. Bu görünmez bir düşman, radyoaktif bir ölüm bulutuydu. Avrupa'nın üzerine yayıldı. Binlerce insan hastalandı. On binlercesi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Hayvanlar ve ormanlar değişti. Göller zehirlendi. Dünya sessizce sarsılıyordu. Ve aklınızdan geçen tek soru, eğer başka bir test planlansaydı, eğer protokoller tam uygulanmış olsaydı, eğer bir sistem daha güvenli olsaydı, belki de tarih Çernobil adını hiç duymayacaktı. Küçük bir hata, insan hayatını, doğayı ve tüm kıtayı değiştirebilir. İşte kelebek etkisi. Bir saniyelik ihmal, milyarlarca yaşamı etkileyebilir. altıncı. Alexander Fleming, Unutulan Petri Kabı, bin dokuz yüz yirmi sekiz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Londra'da Saint Mary's Hastanesi'nin laboratuvarında Doktor Alexander Fleming tatilden dönmüş, masasında biriken petri kaplarını temizlemeye başlamıştı. Ama bir tanesi gözünden kaçmıştı. Bu kap günlerce açıkta kalmış ve üzerinde bir küf türü Penicillium notatum belirmişti. Fleming dikkatle baktığında şaşırtıcı bir şey fark etti. Küfün etrafındaki bakteriler yok olmuştu. Bu basit gözlem bilim dünyasında bir devrim başlattı. Fleming'in tesadüfi farkı antibiyotiklerin kapısını araladı. Eğer o petri kabı temizlenseydi, belki de antibiyotikler yıllar sonra keşfedilecekti ve milyonlarca hayat kurtulamayacaktı. Küçük bir ihmal, insanlık tarihini değiştiren bir mucizeye dönüşmüştü. Fleming'in buluşu kısa sürede tıp dünyasında yankı buldu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Howard Florey ve Ernst Boris Chain'in çalışmalarıyla penisilin kitlesel üretime geçti. İkinci Dünya Savaşı'nda askerler bu mucizevi madde sayesinde ölümcül enfeksiyonlardan kurtuldu. Savaş sonrası dönemde antibiyotikler çocuk felci, zatüre ve tüberküloz gibi hastalıkları kontrol altına aldı.
Bir petri kabındaki tesadüf, milyonlarca insanın kaderini doğrudan etkiledi. Tarih, Fleming'in laboratuvarında yaşanan bu küçük anın sağlık ve toplum üzerinde yarattığı zincirleme etkiyle şekillendi. Basit bir gözlem, dünya üzerindeki hayatları kurtaran bir devrime dönüştü. Kelebek etkisi, bazen en sıradan laboratuvar hatalarında, en küçük tesadüflerde gizlidir. yedi. Stanislav Petrov, Dünyayı Kurtaran Kararsızlık, bin dokuz yüz seksen üç.
Soğuk Savaş'ın en gergin yıllarıydı. bin dokuz yüz seksen üçte Sovyetler Birliği'nin erken uyarı sistemi, Amerika'dan nükleer bir füze saldırısı tespit ettiğini bildirdi. Alarm sirenleri çaldı. Ekranlarda kırmızı harflerle "fırlatma tespit edildi" yazıyordu. Görevli subay Stanislav Petrov o an karar vermek zorundaydı. Karşı saldırı başlatalım mı? Sistem verileri netti. Saldırı gerçekleşmiş gibi görünüyordu. Ama Petrov içgüdülerine güvendi. "Bu kadar az füze gerçek bir savaş başlatmaz," dedi ve emri vermedi. Dakikalar geçti ve hiçbir füze gelmedi. Sistem yanılmıştı. Petrov'un sakinliği ve doğru karar verme yeteneği, insanlığı olası bir nükleer felaketten kurtardı. O an, saniyeler içinde alınan bir karar, tarihin seyrini değiştirdi. Eğer Petrov paniğe kapılsaydı, bugün dünya tamamen farklı bir yer olabilirdi. Kelebek etkisi. Bazen bir insanın tek bir kararsızlığı, tüm gezegenin kaderini belirler. Küçük bir kararın, unutulmuş bir eşyanın ya da fark edilmeyen bir olayın kelebek etkisiyle dünya tarihini nasıl değiştirebileceğini gördük. Tarih, sadece büyük liderlerin ve kahramanların değil, küçük tesadüflerin de hikayesidir. Belki de kendi hayatımızda aldığımız kararların da dalga etkisi, beklenmedik sonuçlar yaratabilir. Eğer tarihin bu gizli kırılma noktaları ve küçük olayların yarattığı büyük değişimler sizi büyülediyse, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla küçük ama büyük hikaye sizleri bekliyor.